Umay, Umay kızım neredesin? Gördün mü Wednesday gelmiş.
Ne?
Wednesday gelmiş kızım, acaba abur cuburlarını mı alacak? Bunlar için mi geldi?
Evet.
Ay kızım ne yapalım, ona da mı biraz verelim ya? Kızım çok korkuyorum. Ben dedim bak bu kadar almayalım diye. Wednesday geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Umay bak Wednesday geldi işte, gördün mü ya, dans ediyor, bunları almaya geldi. Arkadaşlar Wednesday geldi ya. Abur cuburlarımızı alacak ya. Bunu mu versek acaba, beğenir mi? Bunu, bunu verelim de gitsin ya.
Ben
Wednesday al bunu git hadi lütfen.
attım.
Attın mı kızım?
Evet.
Ay Wednesday ya. Tamam bu kadar yeter, git artık. Umay aklıma bir fikir geldi. Ne yapalım biliyor musun? Wednesday'i şaka yapalım, kandıralım, onu hapis yapalım, ne dersin?
Evet.
Hadi git sen onun yanına biraz dans et, inansın. Hadi dans edin beraber. Wednesday, Wednesday. Hadi gel bak sana ne vereceğim. Hadi gel. Gel bu tarafa. Umay hadi sen de gel onunla beraber. Gel kızım. Hadi Umay sen gel. O da gelsin, hemen sonra yakalayalım onları. Hadi gel. Hadi Wednesday gel yavaş yavaş. Geliyor Umay. Yakalayalım hemen, tamam mı? Hazır mısın? Gel.
Evet.
Geliyor yavaş yavaş. Şimdi üç, iki, bir. Evet arkadaşlar Wednesday'i buraya kilitledik. Gördünüz, hapishane yaptık Umay'la beraber. Umay, Wednesday'i buraya kilitledik. Kızım hala dans ediyor orada ya. <laughs> Abur cuburlarımızı alamayacak artık. Rahatça yiyebiliriz. Wednesday orada arkadaşlar, görüyor musunuz? Dans ediyor. Eyvah arkadaşlar, Wednesday baksana arkadaşını çağırdı. Ay oralarda geziyor, kesin hapis yaptığımız için oralarda geziyor arkadaşlar, bakın.
Anne bakayım bakayım anne.
Arkadaşlar ne yapacağız, bu el nasıl gidecek ya? Balonları mı patlatacak acaba? Ne yaptı? İçinde kaldı Umay, ne yapalım? Yanına git, ona bir tane abur cubur ver.
Tamam.
Hadi git ona bir tane abur cubur ver, sürpriz ver bakalım. Bakalım bu Wednesday'in eli ne yapacak? Umay sana doğru geliyor. Bir tane abur cubur at ona. Çikolata at. Çikolata versek olur mu acaba? Gider mi? Ha, geliyor Umay. Toplamaya geliyor onları. Hadi al da git, hadi al da git artık.
Yok tabii.
Evet arkadaşlar gitti, abur cuburları aldı gitti. Biz bize kaldık ama bunlar burada kaldı. Ben burada kaldım. Umay orada kaldı. Umay ben nasıl geleceğim kızım?
Ayşe dede.
Nasıl geleceğim bunlardan?
Ayşe.
Baksana turuncu, mavi, kırmızı, yeşil. Umay orada kaldın. Yardım et bana.
Tamam anne.
Nasıl çıkacağız buradan?
Ama burada yok.
Alttan mı geleyim?
Evet.
Canım kızım orada kaldık ya. Gelemiyorum arkadaşlar, kanalımıza abone olun, videoyu beğenin. Umay oradan kurtulsun. Hoşçakalın.